Birazdan çıkacağım Şefika. Ya bütün gün Halil Bey'in davasıyla uğraştım zaten. Yo- yoğurt mu? Ee, alırım gelirken. Tamam Şefika tamam. Hadi kapat. Kapat. Hadi kapatıyoruz ofisi hadi.
Hido, benim çalışmam lazım, sen çık.
Ya ne işin varmış ha? Bir tane bile davaya bakmıyorsun.
Sen öyle san. Bak, bu elimde gördüğün dosyalar, Isparta'daki bütün boşanma davaları. Hepsi bende. Anlamıyorsun değil mi? Seni paraya boğacağım. Yengeye kase kase yoğurt alacaksın. Hadi şimdi beni rahat bırak, çalışmam lazım.
Tövbe tövbe.
Şimdi nerede bu Halil'in dosyası ya? Değil ya. Nerede bu Atabeylerin dosyası? Bu da değil. Ulan çakal Hido, kilitledin değil mi? Nasıl açarız? Ulan Hido, ulan Hido. Ama ben bunu böyle açarım. Yes. Açarım bunu değil mi? İşte buldum.
Sen ne yapıyorsun benim masamda?
Ne yapacağım Hido? Çalışıyorum. Verdin bana kümes gibi odayı. Yapma da şöyle uzunca güzel bir masa bana. Bir ton da işim var. Hadi rahat bırak lütfen beni. Çalışmam lazım. Hido. Bu arada bence de kafanda olmadan dolaşma, olur mu?
Münasebetsiz herif.
Ulan Hido, ulan Hido. Şimdi nedir bu Halil Atabey dosyasının aslı astarı?